Selamünaleyküm. Değerli arkadaşlar, iki bin on dört yılında yazmış olduğum köşe yazılarımı seslendirmeye başlıyorum. Şu an Allah Ona Nasip Etmemiş öyle mi? Başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Dinimiz İslam, şeytanın yani iblisin insanoğlunun düşmanı olduğunu ve onun düşman bilinmesi gerektiğini haber vermiştir. Hazreti Adem ve İblis imtihan edilmiş. Hazreti Adem ve İblis imtihan edilmiş. İblis kibirlenmiş, inatlaşmış, Yüce Allah'ın emrine karşı gelmiş, hatasını kabul etmemiş ve kaybedenlerden olmuştur. Ancak Hazreti Adem yanıldığını itiraf etmiş, hatasını anlamış, pişman olmuş, tövbe etmiş ve Allah da onu affetmiştir. Hazreti Adem'i adam yapan günahını sahiplenip pişman olması iken İblis'i şeytan yapan günahını ve suçunu kabullenmeyip faturayı Yüce Allah'a kesmesi olmuştur. Yani bütün suçu Yüce Allah'a atmıştır. Üstelik İblis suçu kabullenmediği gibi bir de bütün kabahati, suçu Allah'a bulmuştur. Beni sen saptırdın deme cüretini, denaetini yani alçaklığını, denaet alçaklık demektir. Bu alçaklığını göstermiş ve iyice küstahlaşmıştır. Kendi inadını, şımarıklığını ve kibrini görmek ve hatasını anlamak istememiştir. Emre karşı gelenin ve sapmayı dileyenin kendisi olduğunu bir türlü itiraf edememiştir. Bu özellikler şeytanlaşmış insanların da özellikleridir aynı zamanda. Bu itibarla kendi suçunu Yüce Allah'a atmak ve hatayı kabullenmemek şeytani bir hastalıktır. Yüce Allah'a meydan okumak, onun ilke ve emirlerine karşı gelmek, alay etmek şeytani bir vasıftır. Nitekim şeytan Yüce Allah'a karşı gelmiş ve şu çamurdan yarattığın şeye bak, bu mu benden üstünmüş, ben ondan daha hayırlıyım, zira ben ateşten yaratıldım, o ise çamurdan diyerek ilk ırkçılığı şeytan yapmıştır. Bu şeytanca bir söylemdir ve nankörlüktür. Allah Teala Kur'an'da tüm bu yaşananları insanlığa kutsal kitaplar aracılığıyla haber vermiştir. Sakın ha siz de iblis gibi olmayın, şeytanlaşmayın, hatalarınızdan dönün, pişman olun, sizlere affedeyim demiştir. Ve şeytanı düşman bilin demiştir. Bu itibarla hasta olduğunu bilmeyen ve kabul etmeyeni tedavi etmek imkansızdır. Hasta olduğunu bilen tedavi olmak ve iyileşmek ister. İlaca sarılır, şifayı Yüce Allah'tan bekler. Dolayısıyla hatasını anlayan da tövbeye yönelir. Tövbenin nasuh tövbe yani samimi tövbe olabilmesi için istiğfardaki samimiyetin de ortaya konulması ve ispat edilmesi elzemdir. Bu nedenledir ki ölüm anında yapılan tövbe değil sadece istiğfardır, bağışlanma talebidir. Ve böyle bir tövbenin ispat edilme şansı kalmadığı için muteber ve makbul değildir. Yani kabul edilmez ve reddedilir. Dolayısıyla tövbe geç kalmadan zamanında yapılmalıdır. Nitekim Firavun da tam öleceği anda istiğfar edip imana gelmiş, ancak onun bu son pişmanlığı onu kurtarmaya yetmemiş ve tövbesi de kabul edilmemiştir. Kendisine al-en, şimdi mi denilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de bütün bunlar anlatılıyor. İlgilenenler bakabilir.
Allah Teala sapmayı dileyeni, sapmayı tercih edeni saptırır, sapıklığını onaylar ve onu sapıklığıyla baş başa bırakır. Ancak hidayet isteyen kişiye de hidayet yollarını gösterir. Yüce Allah tüm bu uyarıları göz ardı ederek yoldan çıkan bir topluma da hidayet etmez. Zira Yüce Allah Kur'an'da dileyen inansın, dileyen inkar etsin diyor. Bu kadar açık ve net. Yani karar insanoğlunun özgür iradesine bırakılmıştır. Kim Yüce Allah'a inanırsa Allah da onun kalbini genişletir, gönlüne huzur verir ve hidayet yollarını ona gösterir. Yani insanoğlu sebebi tahakkuk ettirirse Yüce Allah da onun için hayırlı sonuçları yaratır. Önce ilk adımı burada insanın atması gerekiyor. Çünkü Allahu Teala ona her türlü imkanı vermiş, kolaylığı sağlamış, peygamber göndermiş, kitap göndermiş, akıl vermiş, düşünmesi için de yeterli zaman tanımış, bir sürü nimet vermiş. E senin de araman lazım, araştırman lazım. Ondan sonra da hakikati bulman lazım. Arayan Mevlasını da bulur, belasını da. Bu nedenle Allah ona infak etmeyi nasip etmedi, Allah ona haccı nasip etmedi veya Allah ona ibadet yapmayı nasip etmedi gibi laflar çok tehlikelidir. Bunları, bu lafları söyleyenler zır cahillerin ta kendileridir. Düşünmeden gelişi güzel söylenmiş sözlerdir. Çünkü karar insanın özgür iradesine aittir. Sebeplere sarılmayan, infak için gayret etmeyen, hacca gitmek için çabalamayan veya ibadete yanaşmayan insanın bizzat kendisidir. Dolayısıyla kendi suçunu ve kabahatini Yüce Allah'a atması, bizim nasibimizde yokmuş ne yapalım demesi son derece yanlıştır. Bu düpedüz Yüce Allah'a iftiradır, şeytani bir yaklaşımdır. Zira müşriklerin de aynı şeyleri söylediklerini biz Kur'an-ı Kerim'den biliyoruz. Allah şöyle buyuruyor. Allah'a ortak koşanlar dediler ki, yani müşrikler dediler ki, Allah dileseydi ne biz ne de atalarımız ondan başka hiçbir şeye tapmazdık. Onun emri olmadan hiçbir şeyi haram kılmazdık. Kendilerinden öncekiler de böyle yapmıştı. Peygamberlere düşen sadece apaçık tebliğdir. Bir başka ayet, eğer Allah dileseydi biz de ona ortak koşmazdık babalarımız da dediler diyor. Bunu, bu müşriklerin tavrıdır. Yani suçu atalarına, babalarına, dedelerine atanlar beş par etmez adamlardır. Görüldüğü üzere tüm müşrikler, ateistler, deistler, satanistler, mücrimler, zalimler, fasıklar, münafıklar, kısaca tüm, kısacası tüm inkarcılar daima aynı zihniyetle hareket etmiş ve suçu kadere, atalarına veya başka şeylere yüklemiş ve kaderimiz buymuş, biz ne yapalım ki demişlerdir. Akıllarını kullanmamış, apaçık yalan söylemiş, Yüce Allah'a korkunç bir iftira atmış ve körü körüne atalarını taklit etmişlerdir. Atalarının yanlışlarını devam ettirmişlerdir. Oysa ataları taklit etmek, insanın kendi azabını kendisinin hazırlamasıdır. Atan doğru yoldaysa tamam ama atan yoldan çıkmışsa ne yapacaksın? Aklını kullanacaksın. Taklit ucuz bir yaklaşım ve şeytani bir duruştur. Böyle gelmiş, böyle gitsin mantığıdır. Aklı ve bedel ödemeyi devre dışı bırakmaktır. Kur'an'a göre ise ataları körü körüne taklidin sonu cehennemdir. Kur'an-ı Kerim'e göre ataları körü körüne taklit etmenin sonu cehennemdir. Diğer taraftan levh-i mahfuzda, şu levh-i mahfuzu da bir doğru anlayın ya. Ana yazılım, büyük senaryo, sünnetullah ve adetullah'ın prensiplerinin kaydedildiği temel veri tabanı, programming yani programlanmış, programlanmış mükemmel işleyiş.
Sen ne yaparsan ona göre. Bir determinizm gibi ama sadece determinizm de yok burada. Dikkat edin. Nasıl olacağını, levh-i mahfuzda bütün bunların nasıl olacağını senaryo, rollerin tanıtımı yapılmış ve sünnetullah, Allah'ın kendisi için benimsemiş olduğu ileride tavır, kurallar, ölçüler, yaptığı işlerin deruni bir anlam ve amaç taşıması ve faydalı bir gayesinin bulunması sünnetullah da belirlenmiştir. Yani levh-i mahfuzda sünnetullah, adetullah, hududullah hep belirlenmiştir. Sen o sünnetullah'a uygun hareket edersen, rolünü kendin seçersen ondan sonra kaderin ona göre şekilleniyor. Roller dağıtılmadı. Roller serbest bırakıldı, sen seçeceksin rolünü. Ya şeytan rolü ya iblis rolü. Yüce Allah tarafından önceden planlanan ve programlanan, programlanan bu büyük imtihanın kuralları, ilkeleri kutsal kitap ve peygamberler göndererek Allah yüce e, tüm insanlığa tebliğ ve tebyin etmiştir. Yüce Allah bu levh-i mahfuzu nasıl bir program olduğunu anlatmıştır. Ancak bu büyük senaryodaki rollerin dağılımı kesinlikle yapılmamıştır. Seçim insana bırakılmıştır. İsteyen istediği rolü kendisi seçmekte ve tercih ettiği o rolü oynamaktadır. İnsan dilerse ve çabalarsa ve hak ederse Hazreti Adem, dilerse inatlaşırsa ve azgınlaşırsa lanetlenmiş, lanetlenmiş iblis rolünü seçebilir. İblis rolünü seçebilir. Bir başka ifadeyle dilerse kafir, dilerse münafık olabilir. Dilerse ateist, dilerse deist olabilir. Dilerse müşrik, dilerse fasık olabilir. Dilerse mücrim, dilerse muslih olabilir. Dilerse mümin, dilerse muttaki olabilir. Dilerse muslih, dilerse muhsin olabilir. Dilerse mücrim, dilerse muhlis olabilir. Dolayısıyla insan bu rollerde hangisini tercih ederse kaderi ona göre şekillenir. Arınmayı isteyen ve gereğini yapan kurtuluşa erer. Ama şeytana, vesvasil hannasa, garura uyan, onu dost edinen ve izini takip eden ise kesinlikle kaybeder. Adamın kalbi kilitli sözü de son derece çarpık ve bilinçsizce söylenmiş, cahillerin söylediği bir sözdür. Durup dururken kimsenin kalbi kilitlenmez. Kilitlenmeyi hak eden adamın kalbi en sonunda mühürlenir ve taşlaşır. Zira Kur'an-ı Kerim küfrü tercih etmesi nedeniyle adamın kalbinin kilitlendiğini, mühürlendiğini söyler. Küfrü tercih etmesi ve yapması, küstahlaşması, verilen bütün imkanları tüketmesi sebebiyle. Yani durup dururken adamın kalbi kilitlenmez, taşlanmaz. Kimse suçu Allah'a atmasın. Kısaca küfürden yana tavır koyanın kalbi mühürlenir. Buna rağmen bu kimselerin de tövbe etme imkanı henüz sona ermemiştir. Çıkmadık candan ümit kesilmez. Tövbelerinde samimi olduklarını ispat edinceye kadar vakitleri vardır. Az da olsa bunlardan bazılarının tövbe edip hidayete kavuşmaları söz konusu olabilir. Çok azdır bunlar. Küfürden, şirkten, isyandan ve fısktan dönen ve kendini düzelten kurtulur. Dolayısıyla kafir olmak sebep, kalbin mühürlenmesi sonuçtur. Münafık olmak sebep, kalbin mühürlenmesi sonuçtur. Ateist olmak sebep, kalbin mühürlenmesi sonuçtur.
Hiçbir kimsenin kendi kabahatini Yüce Allah'a havale etmeye hakkı ve yetkisi yoktur. Böyle yapan kimse şeytanlaştığını bilmelidir. Yaptığı hata karşısında Yüce Allah'a sığınmayan hüsrana uğrar. İçindeki şeytan derhal ona vesvese verir. Kötü düşünceler fısıldar, onu kandırır, hatasını süslü, haklı gösterir. Beraberinde de onu cehenneme sürükler. Yaptıkları nedeniyle de o kimse Yüce Allah'ın rahmetinden mahrum kalır. Zira suç işlemeyi alışkanlık haline getiren mücrimdir ve mücrimlerin felaha ermeleri söz konusu değildir. Bunlar yapıp ettikleri zulümler nedeniyle de Yüce Allah'ın rahmetinden uzak kalmayı hak eder. Öte yandan kaderin iki boyutu vardır. Birisi kaderin insanı aşan ilahi boyutu. Nitekim kimse annesini, babasını, ırkını, rengini, dilini, dünyaya geliş yeri ve zamanını seçemez. Bunlar kaderin ilahi boyutudur. Ama bir de diğer boyut var kaderin, diğer boyutu var. Kendi tercihleriyle oluşan kader boyutu. Şekillenen, oluşan kader boyutu. Burada belirleyici olan insanın kendi iradesiyle yaptığı seçimlerdir. Kader an be an şekillenmektedir. Yazılmış bitmiş bir kader yoktur. Kader alnımıza an be an, saniye saniye yazılmaktadır. Bunu unutmayın. Bunu unutursanız İslam'ı hiç anlayamazsınız. Hiç anlayamazsınız. Hiç kusura bakmayın. Bu ikisi arasındaki farkı fark etmeyenler ya da fark etmek istemeyenler yanlış Allah ve yanlış kader tasavvuruna kapılır, istikametten uzaklaşır ve neticede savrulur giderler. Niye böyle oldu? Gerçeği araştırmadı. Zira alıcısını, çanak antenini şeytanın yayın yaptığı frekansa çevirip onun etkisi altına girenlerin şeytanı suçlamaya hakkı yoktur. Şeytanı günah keçisi ilan etmek böyle yapanları kurtarmaya yetmez. Akıllı insan alıcısını vahiy uydusuna çevirir. Oradan beslenir. Kitap ve sünnetin ilkelerinden istifade etmeyen, muttakiler, sıddıklar, sadıklar ve muhsinlerle beraber olmayan kimse kaybederse kendisinin suçlu olacağını bilmelidir. Zira şeytanın böyle muhlis kimselere nüfuz etmesi söz konusu değildir. Şeytan, Kur'an'ı anlamak istemeyenlere ve ondan kaçanlara musallat olur. Yüce Allah'ın gösterdiği dosdoğru yoldan uzaklaşanlara yandaş olur. Dolayısıyla haktan uzaklaşma bir sebep, şeytanın musallat olması bir sonuçtur. Bu itibarla haktan uzaklaşmayı isteyen sorumlu olur. Şeytanın davetine koşarak icabet etmek, sonra da bütün suçu ona atmak doğru değildir. E sen gittin koşarak, gitmeseydin. Nitekim şeytan kıyamet günü ben zorlamadım, inanmasaydınız, kanmasaydınız, yapmasaydınız diyerek dostlarını, yandaşlarını ve yoldaşlarını terk edecek. Ben Allah'tan korkarım diyecektir. Ayetler var. E, Köşe yazımızda ayetler de görebilirsiniz siteye girdiğinizde. Ama o zaman da iş işten geçecek ve şeytanın yoluna gidenler onunla birlikte cehennemi boylayacaklardır. Zira yolu ve hedefi bir ortak olanların sonu da bir ve ortaktır. Sonuç olarak herkes konuştuğu sözlerine dikkat etmeli ve bilmediği konularda kesinlikle ahkam kesmemelidir. Bilenlere danışmalı ve hatasında ısrarcı olmamalıdır. Böyle yapanlar şeytanın elinde oyun ve eğlence aracı olmaktan kurtulamayacaklarını artık fark etmelidir. Şeytan insanoğlunun baş düşmanıdır. Onu düşman bilip fısıldadığı şeylerin tersini yapanlar, yani harama değil helale yönelenler kurtulur. Onun yolundan giden ve söylediklerini yapanlar, söylediklerini yapanlar ise kendi sonlarını kendileri hazırlar. Zira Yüce Allah'ı, Yüce Allah'a suçu atmak onları kurtarmaya yetmez. Suçu şeytana, şeytanlaşmış insanlara atmak bir insanı sorumluluktan kurtarmaz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.